Nasıl oldu bu Cemal? O kadar hazırlık, o kadar polis. Herkesin içinde biri geliyor, vurup gidiyor. Ya aklım almıyor ya.
Bir şey diyemiyorum amirim. Baştan karşıydım. Keşke inat etseydim. Bir şey olacak, bir şey olacak, Altan yapacak zannettim. Yanıldım.
Amirim siz oturun isterseniz.
Az mı yaptı Altan? Hayır. Ama işte bu işe bize güvenip girdi amirim. Bu şey, aramıza giren araç sürücüsü alındı mı?
Araç sürücünün aracı. Kiralanmış, detaylı talimatlar verilmiş. Yüklü miktarda da ödeme yapmışlar.
Tabii.
E, o da kendisine söyleneni yapmış. Neden bunu yapıyorum diye sormamış.
Sormamış.
Sıradan bir vatandaş mı yani?
Hata hepimizde Cemal. Halkayı indiriyoruz sandık, ona kapıldık.
O büyük işler böyle olmuyor amirim. Ben de bu gerçeği unuttum.
Amirim Altan Demiröz bu işe girerken riskleri biliyordu. Hatta bizden daha iyi biliyordu.
Maalesef kaybettik.